Başla. Ve aleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Eskişehir'in fırınına gideceğiz.
Bir sefer
Orada en ucuz şey var.
ekmek fırınına gideceğiz.
Evet, hadi bakalım gidelim.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Ama maskeliği takmalıyız tabii.
Evet.
Maskeni al.
Evet arkadaşlar.
Fırınımız şurada ileride.
Nus ileride.
Burası tramvay yolu.
May yolu.
Buradan böyle yürüyeceğiz kaldırımda.
Sonra bir ekmekçi göreceksiniz. Oraya fırın göreceksiniz. Oraya gideceksiniz arkadaşlar.
Evet, hadi gidelim.
Oraya hadi yer.
Tamam, hadi gidelim.
Evet.
Bakın pembe şey de var.
Fırın.
Arkadaşlar fırın biraz büyükmüş.
Evet.
Ama size öyle geliyor. Biraz küçük. Evet.
Neresi?
Şurası. Karşıya geçeceğiz şimdi.
Evet.
Karşıdan karşıya.
Fırınımız karşıda.
Orası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
6-7 tane var. 6-7 tane bayatı var orada. 4 ekmekli.
Şuradan da alabilirsin.
Selamünaleyküm.
Hele bir şey değil mi?
Kolay gelsin usta.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Buralar ekmek çıkarılan yerler herhalde.
Evet, burası ekmek imalat çıkan yer.
Ekmek imalatının yapıldığı yer.
Evet.
Ha. Kolay gelsin. Çekeyim mi size?
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şöyle o ustaları da çekelim mi şöyle?
Çek, fark etmez.
He.
Her tarafı çekebilirsin. Korsan ustalar da çek. Şimdi ekmek çıkan da göstereceksin.
Selamünaleyküm.
Aa, şuradaki un olmalı. Evet.
Ekmek oradan şimdi çıkacak.
Ha, burada birazdan çıkacak. O zaman birazdan çekeriz orayı da.
Şimdi kaç dakika var?
Önce
2 dakika var.
2 dakika mı var?
3 dakika.
3 dakika. Tamam, 3 dakikamızı bekliyoruz. Bu arada ustalarla
Bu eski kazan.
Burası un.
Eski kazan.
Evet.
Evet, burası un.
Ha.
O yeni kazanlardan.
Ha, yeniyi birazdan görelim.
Evet.
Burada
O eski, eski.
Eski kazan. Eskiden eski kazan bundan kabul oldular.
ha.
Anladın mı? Çatal kazan derler buna.
Buna çatal kazan diyor.
O kestar, o çevirme, o dinlendirme, o işleme.
Ha, yeni kazanlar dediğiniz.
Yeni kazan da orası.
Ha, yeni kazan burası.
Evet.
Kolay gelsin ustamız.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Göndereyim mi?
Kolay gelsin.
Ha, bir
Göndereyim mi?
gönder.
Suyunu vereyim ben şey yaparken
Ver, ver.
Suyunu versin usta.
tamam.
Ver ekmeği yetiştir haydi.
Dur.
Ekmek geldi.
Ha, yeni kazan bu, öyle mi?
Evet.
Evet.
Ustamız şu an suyunu ayarlıyor.
Evet.
Hamur olacak. Değil mi?
Aynen, hamur olacak.
Ne kadar dinlendiriyorsunuz hamurları falan?
Yarım saatte bitiyor.
Yarım saatte bitiyor.
Basım basaydı.
Bir tane sıralı gelmiyorum ben.
Ha.
Şu anda unumuz hamur olacak işte.
Şu an hamur oluyor öyle mi?
Evet.
Vay be. Tonlarca ekmek.
Aynen.
Bir de burası 24 saat çalışıyor herhalde değil mi?
Evet, devam.
Maşallah. Vardiyeli işçiler mi var?
24 saat açık. Tabii vardiyalı. Vardiyalı işimiz. Gece vardiyası, gündüz vardiyası, iki vardiya çalışıyor.
Şimdi birazdan ekmek mi çıkacak?
Biraz daha ekmek çıkar.
Eskişehir'de ilk mi dediniz?
Her şehirde ilk olur. Evet.
Öyle mi?
Evet.
Ha. Şimdi ekmekler
El değmeden.
oradan çıkacak, buraya gelecek, buradan kasalanacak.
El değmeden. Kasalanacak.
Ha, o zaman şuradan gelecekler öyle mi?
Dur Zeynep dayı bekle.
Tamam, birazdan o zaman
14 kaldı.
burada kaç saniye kaldığı mı gösteriliyor?
Kırmızılar da alttan bak, alttan kırmızı. Evet, ekmek çıkıyor.
Ekmekler geliyor. Dur Muhammed Ali çekil.
Aa, ekmek var.
Ekmekler geliyor. Vay maşallah, kızarmış ekmekler geliyor. El değmeden.
Evet, yukarıya oradan şimdi buradan aşağı mı inecekler?
Buradan aşağı inecek.
Maşallah.
Şuradan tutabilirsin, şuradan.
Sistem, çekil bakayım Zeynep, çekilin.
Aa!
Ekmekler geliyor.
Aa!
Ekmekler geliyor ve burada çekilin oradan çocuklar.
Evet.
Maşallah maşallah. Yalnız sistem harika.
Aha! Aha, bu kadarını taşıyamam ben.
Vay mı? Bir seferde kaç ekmek pişiriyor?
288.
288.
Saatte bir ekmek çıkıyor.
Maşallah. Ve burada ustamız ekmekleri paketliyor, kasalara koyuyor.
Var.
Buradan dükkanlara herhalde. Şu an bitti mi bir parti?
Bak.
Bir tane daha mı var?
Daha 4 tane daha var.
Ha. Evet, şu an ustamız ekmekleri kasalara koyuyor. Kasalarla dükkanlara mı
Dükkanlara gidiyor, servise.
servise çıkıyor? Ha.
İmalattan şu anda çıkıyor.
İmalattan, evet. Şurada kaç dakika kaldı?
57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50.
Kırmızının üstünde şimdi kaç dakika varsa o, alttaki.
Şimdi kat 4 pişirme yapıyor. Kat 3, kat 2, biri 7 dakika, biri 3 dakika, biri 37 saniye var.
Tamam, 37 saniye sonra girecek.
Ha, bir tane daha çıkacak.
Hazırlandı şimdi.
Geliyor.
27 saniye.
24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 11, 7, 6, 5,
7, 6, 4, 3, 2, 1.
2, 1, 0. Başla.
Ekmekler geliyor. Ekmekler geliyor. Evet, ekmekler geliyor. Evet, ekmeklerimiz geliyor. El değmeden.
Sığmayacak bu kadar.
Tamam.
Evet, bir parti daha çıktı ve ekmeklerimiz böyle.
Evet. El değmeden.
Aynen öyle, el değmeden
Evet, sistemimiz el değmeden. Vatandaşın kursağına en hijyenik bir şekilde ekmeği veriyor.
temiz bir şekilde. Çok. Burası da mı fırın?
Bu da fırın, evet.
O döner.
Ha. Burası.
Bu da el değmeden.
Ha, burası da dönerek pişiyor. Diğeri biraz daha herhalde.
O taş fırın, otomatik taş fırın.
Ha, taş fırın. Ha, şu ilerideki az önce gördüğümüz taş fırın otomatik. Evet.
Gelecek.
Ha. O zaman evet, çekiyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam tekrardan
Sağ ol.
bizim Büyükdere Mahallesi'nin benim sürekli alışveriş yaptığım ve temizliğine, hijyenine güvendiğimiz bir abimiz. Burada ekmek pişiriyorlar.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ekmekleri az önce gördünüz. Nasıl pişiyor, nasıl çıkıyor onları gösterdik. Bir de buranın adı neydi?
Çayırözü ekmek.
Çayırözü Ekmek Fırını. Bu cemevine doğru giderken tramvay yolunun üstünde, Çağdaş Market'in karşısında. Bir de burada sizin dükkanda askıda ekmek olayı var. Burada eğer ihtiyaç sahibi olanlar gelip alıyorlar veya hayırda bulunmak isteyenler gelip parasını veriyorlar.
Evet, askıda ekmek var. Olan sahipleri gelip alabilir. Verebilir, alabilir.
Siz burada böyle bir hizmet de var.
Biz burada veriyoruz.
Bunun için de teşekkür ediyoruz ustamıza.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrardan görüşmek üzere.
Evet, teşekkür ederim.
Ustam çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Memnun olduk.
Ben teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle görüşürüz başka bir zaman.
İnşallah görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bir şey olursa ben buradayım.
Tamam inşallah. Kolay gelsin.
Hadi sağ ol.